Benzer bir hareket bekliyorum aslında. Biz nasıl yukarı gidecek bir marjımız çok fazla yoksa eldeki mevcut parayla çok fazla aşağı gelmemizi gerektirecek bir durum da yok. Ne değiştirebilir bunu? Yabancının dışında aslında piyasada şu an en kuvvetli güç hangisi? Bence fonlar.
Faiz indirimi sonuçta hani borsayı da bir alternatif olarak destekleyecek bir şey. Bir anda bir gevşeme beklenmiyor ama piyasalar genelde önceden satın alıyor. Yani indirim döngüsünün başlaması bile aslında bir fiyatlamayı başlatabilir.
İş Yatırım YouTube kanalından herkese merhaba. on dokuz Ağustos sabahı çekiyoruz bu kaydı. Önümüzdeki haftayı konuşmak üzere Emre ile beraberiz. Merhaba Emre.
Merhaba.
Gene zor bir haftayı geride bıraktık.
Doğru.
Sıkışık bir hafta. Şöyle bir baktığım zaman haftanın en düşüğüyle en yükseği arasındaki fark yüzde ikiye kadar indi. Bu, bu sene hiç yaşamadığımız kadar dar bir aralık geçirdik bu hafta. Tepki alışları geldi. Biraz yukarı gittiği zaman hemen satış geldi. İsteksiz bir piyasa görüyoruz aslında. Üstelik bizim hani geçen hafta etkilendiğimiz piyasaların hepsinde bir toplanma vardı. Almanya'da yüzde üçün üzerinde bir pozitif getiri var. Gene Standard and Poor's'ta beş yüzde gene bir yüzde dört beş civarında bir getiri var. Hatta problemin çıktığı Nikkei'de bile bir yüzde sekizlik bir getiri oldu ama biz gene ayak uyduramadık. Gene eksi bir kapanış oldu az da olsa. dokuz bin sekiz yüz on yedi haftaya başlangıç noktamız. Neler ayrıştı, hangi hisseler ayrıştı? Biraz baktım onlara gelmeden önce. Emlak gayrimenkul haftanın iyilerinden. Bankalar da fena değil. Akbank'ta Yapı Kredi'de yüzde altışar yedişer getiri var. Ama şöyle biraz daha çerçeveyi uzattığımız zaman, son bir aya baktığımız zaman aslında pozitif getiri sağlayan iki şirket kalmış otuz endeksinde. Bir tanesi Enka, bir tanesi Koza Altın. Koza Altın muhtemelen altın fiyatlarındaki yükselişten etkilenmiştir.
Altın fiyatları.
Enka'da işte nakit içerisinde zaten şirket muhtemelen defansif kaldı bu alanda. Onun dışında açıkçası pek bir iştah görmüyoruz piyasada. Sen nasıl gördün, nasıl değerlendiriyorsun?
Piyasa önceki haftadaki aslında o yüksek oynaklığı etkisini bir türlü atlatamadı. Yani geçtiğimiz hafta, önceki hafta biliyorsun haftaya çok sert bir satışla başlamıştık. Geçen hafta da çok bir toparlanma olmadı açıkçası. Dolar bazında baktığımızda da iki yüz günlük ortalamanın altına kaydık. Yani üç yüz dolar bizim takip ettiğimiz bir seviye BIST yüz için. iki yüz günlük ortalama şu anda onun altında. Bu tabii teknik olarak iyi, iyi bir e, gösterge değil. Yani te- teknik görünüm çok şu anda iyi değil. En azından dolar bazına baktığımız zaman. Bu seviyenin altında iki yüz doksan dolar geçen hafta çalıştı destek olarak. E, haftanın kapanışı da ona çok yakın bir seviyede. Yani onun biraz üzerinde iki yüz doksan bir buçuk civarında bir kapanış oldu. İyi bir teknik görünüm yok aslında baktığımız zaman. Yabancı e, çıkışı devam ediyor. Ben gelmeden biraz rakamlara baktım. Yani son bir yılda e, yabancı payları BIST otuz hisselerinde nasıl olmuş diye.
Hı hı.
Şimdi son bir yıllık döneme baktığımız zaman aslında dönem içerisinde Nisan ayında bir peak yapıyor çoğu hisse. Yani yabancı oranı anlamında. Daha sonra Nisan'dan itibaren yani bugüne doğru gelirken de çıkış görüyoruz. Yani BIST otuz hisselerinin aslında büyük kısmı böyle. Özellikle tabii burada hareket nerelerde olmuş diye baktığımızda hani bankalar, holdingler, E, bunlar da fiyatlamamış. Örnek vermek gerekirse mesela Akbank bir yıl önce elli birmiş yabancı payı, altmış ikiye kadar çıkıyor. Yine Nisan'da bugün elli altıya geriliyor. Yani yine başladığı noktanın üzerinde. Sabancı Holding yine kırk yedi ile başlıyor. elli ikiye çıkıyor. kırk sekize düşüyor. Dolayısıyla şöyle bir görünüm var. Yani yabancı yatırımcı bu ortodoks politikalara dönüşü bir noktada fiyatlıyor. Yani epey de fiyatlıyor. Biliyorsun Türkiye en iyi getiren e, piyasalardandı.
Muhtemelen hala öyledir.
E, hala aslında öyle ama bir miktar burada bir e, son aylarda, yani yılın özellikle hani ikinci yarısına doğru bir realizasyon başlıyor. Bu da aslında belki de normal. Yani önce çünkü yatırımcılar hani daha programın neticesini görmeden vesaire bir sert bir fiyatlama yapıyor. Şu anda herhalde biraz e, bu programdan çıkışla alakalı belirsizlikler bir miktar fiyatlanıyor. Yani ben şey düşünüyorum, nasıl iyi senaryo fazla fiyatlanabiliyorsa riskler de bazı dönemlerde çok sert, hani normalin üzerinde de fiyatlanabiliyor. Yani riskler derken nedir? Mesela belki erken bir faiz indirimi veyahut e, beklentiden daha sert bir ekonomide yavaşlama, yani finansal istikrarı tehdit edecek boyutta bir yavaşlama. Şimdi bizim ana senaryomuzda bunlar yok aslında ama tabii bunlar bir risk ve e, yatırımcı tarafından fiyatlanıyor e, diye düşünüyorum. Özellikle yabancı önce önce giren yabancı yatırımcı tarafından. Bu, bu oranlara istisnalar da var. Demin sen Enka'dan bahsettin. Mesela Enka yirmi yedi ile başlamış bir yıl önce. Şu an yirmi dokuz yabancı payı. Ama Enka'nın portföyüne baktığımızda işte çok ciddi Amerikan hazine bonoları var. E şu anda tabii orası da prim yapıyor.
Çok defansif, evet.
Yani Amerikan bonoları da prim yapıyor. Da farklı bir şey yapısı. E, mesela perakendeciler, e, Turkcell, bunlar biraz daha tabii defansif, hep söylüyorduk. Onlarda e, çok bir değişim yok. Hani yabancı paylarına baktığımız zaman daha stabil e, hareket etmiş. Görüntü bu şekilde. Dediğin gibi çok e, şu anda parlak bir dönem değil. E, biraz daha risklerin daha çok belki fiyatlandığı e, bir, bir, bir döneme girdik gibi gözüküyor.
Hı hı.
Sonbaharda belki hani programın neticeleri alınmaya başladığında tekrar ilgi olabilir diye düşünüyorum açıkçası yabancı tarafında.
Biraz da almaya başladık aslında. Yani bazı rakamlar da aslında yavaşlamayı gösteriyor. Siz de şirketlerle konuşuyorsunuz.
Gösteriyor tabii.
Piyasada bazı veriler de görünüyor.
Doğru.
Hani programın sonuçlarının görünür olması aslında burayı bir miktar güçlü de kılabilirdi ama şimdilik en azından öyle bir şey yok.
Evet. Yok.
Ama senin bahsettiğin bu hisse bazındaki takas oranları yabancı kurumsal yatırımcının aslında bizim öteden beri söylediğimiz şeyi çok doğrular nitelikte. Endeks hareketi de bununla uyumlu çünkü.
Tabii doğru.
Yani buradaki hareketi yaratacak majör güç yabancı kurumsal.
Evet.
Başka türlü bizim yukarı ya da aşağı çok keskin bir hareket yapmamız mümkün gözükmüyor.
Yani mesela biz, ben bu haftada dokuz altı yüz dokuz yedi yüz bandını gene öne çıkarıyorum. Geçen hafta aynı seviyeyi konuşmuştuk.
Doğru.
dokuz bin yedi yüzü gördü. on bin yüzlere doğru bir atak yaptı. Kapanış dokuz bin sekiz yüz oldu. Daracık bir band. Gene bu hafta benzer bir hareket bekliyorum aslında. Biz nasıl yukarı gidecek bir marjımız çok fazla yoksa eldeki mevcut parayla çok fazla aşağı gelmemizi gerektirecek bir durum da yok.
Evet.
Ne değiştirebilir bunu? Yabancının dışında aslında piyasada şu an en kuvvetli güç hangisi? Bence fonlar. Fonların ellerinde tuttuğu hisse senetleri, burada yatırımcıların fonlara olan teveccühü, risk iştahları çok belirleyici olacak. Bence yatırımcılar yatırım fonlarını çok yakından takip etmeleri lazım. Şu an yabancının yokluğunda piyasadaki en güçlü aktör onlar çünkü. Onların davranış kalıpları çok önemli. Onun dışında işlem hacminin geldiği seviye malum, nasıl yorumlasak bilmiyorum. Yani isteksiz olarak mı değerlendirelim piyasaların, katılımcıların, yoksa artık bu noktadan satış yapmak istemiyorlar. Yani öyle bir noktaya geldik ki sanki böyle almak için yeterince ucuz değiliz, satmak için de aynı şekilde.
Evet.
Tam bir sıkışıklık var ortada. Herhalde dediğin gibi sonbahara kadar bu durum devam edecek. Peki ne değiştirecek bunu? Üzerimizdeki bu ataleti hangi datayla, hangi gelişmeyle atacağız?
Evet. Yani herhalde de biraz neticelerin alınması, yani mesela Ekim ayı enflasyonu önemli bir parametre olacak. Yani Eylül ayı da yine önemli olacak. Eylül, Ekim'de enflasyonun gidişatı çok önemli. Burada bir hani piyasanın beklediği faiz indirimlerinin işte Kasım'da hani başlaması en erken Kasım bekleniyor.
Hı hı.
Bunlar tabii tetikleyici olabilir. Yani faiz indirimi sonuçta hani borsayı da bir alternatif olarak e, destekleyecek bir şey.
Hı hı.
Tabii bir, bir anda bir gevşeme beklenmiyor ama e, piyasalar genelde önceden satın alıyor. Yani indirim döngüsünün başlaması bile aslında bir fiyatlamayı başlatabiliyor, e, yavaş da olsa.
Çıktığımız hızda inmemizi beklemezsin değil mi faiz açısından? Yani o ticket'lar çok beş yüzlük değil sanki iki yüz ellilik olur gibi geliyor bana, değil mi?
Tabii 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 çok daha tabii çok daha temkinli e, olması lazım indirimlerin.
Göre göre biraz yani.
Hani görerek olması lazım. Çünkü hani burada ciddi de bir hani sabredildi, beklendi. Hani onu da heba etmemek anlamında ben temkinli bir şekilde yapılır diye düşünüyorum.
Yani bu hafta gene sıkışık bir seyir olacak diyebiliriz. Ee, dediğim gibi biraz geri çekildiği zaman bir miktar kısa vadeli alım denenebilir ama kısa vadecilerin de işinin zor olduğu bir dönem. Bu dar bantta hareket devam edecek. Tepelerde de bence on bin üç yüzlerin geçilmesi bu hafta zor olur.
Evet.
Çok game changer bir şey olması lazım. Bir yabancı girişi görmemiz lazım bunun için veya çok şu an hatırıma gelmeyen piyasayı etkileyebilecek bir haber akışı ee, belki bu noktaya götürebilir bizi. Biz o zaman asıl şirket özeline dönelim. Bu hafta bizim de model portföyümüzde olan Anadolu Grup Holding'in finansalları gelecek. Gene grup şirketlerinden Coca-Cola var, Anadolu Efes var. Nasıl bir beklentimiz var o tarafta?
Aslında rakamlar iyi. Yani Coca-Cola'ya baktığımız zaman Coca-Cola yurt içi hacimler hani büyümeye devam ediyor.
Zaten çeyreklik kıyasladığımızda ikinci çeyrek ilk çeyreğe göre iyi gözüküyor. Mevsimsel olarak da aslında böyle. Tabii geçen senenin aynı çeyreği enflasyon düzeltmiş rakamlar yok elimizde. Onunla kıyaslayamıyoruz bizim tahminleri.
Hı hı.
Ama ilk çeyreğe göre ciddi bir toparlanma gözüküyor. Bir kısmı tabii mevsimsel. Coca-Cola'da yurt içi hacimler iyi. Bira tarafında da yurt dışı hacimler daha iyi gidiyor. Bir miktar birada baz etkisinden dolayı marjlarda daralma görebiliriz yani geçen seneye göre. Ama genel anlamda yani sonuçlar oldukça iyi. Yani şey tarafında, içecek tarafında tabii daha bunlar defansif sektörler. Migros tarafında da e, baktığımız zaman aslında e, net kar anlamında hani bizim beklentimiz ilk çeyreğin bayağı altında bir rakam. Ama yine geçen seneyle tam e, kıyaslayamıyoruz rakamlar olmadığı için ama ilk çeyreğe göre zayıf bir net karlılık var Migros tarafında bir miktar.
Hı hı.
Aslında BİM'de de benzer bir şey göreceğiz. Çünkü ilk çeyrek çok kuvvetli bir çeyrekte hem marj anlamında. Onun bir miktar normalleştiğini, hani perakendelerde de bir miktar normalleşme göreceğiz. Anadolu grubunda tabii takip ettiğimiz bir parametrede grup şey holdingdeki borç seviyesinin gerilemesi. Bu da tabii temettü potansiyeli açısından önemli. Yani holding borcunu azalttığı ölçüde aldığı temettüyü daha büyük bir kısmını dağıtabilir önümüzdeki yıllarda. Yani dolayısıyla o tarafta hani olumlu görüşümüz aslında devam ediyor. Bu zaten nispeten daha defansif sektörler. Yani yılın başında da tercih etmemizin sebebi biraz oydu. Yani daha yavaşlama beklediğimiz için bu, bu sene.
Ciddi anlamda da endeksin üzerinde performans gösterdi.
Evet, iyi de gitti tabii.
Tüm grup şirketleri hepsi hepsi beraber iyi gittiler.
Doğru. Hepsi iyi gitti. Evet.
Var mıdır ilave edeceğim bir şey Emre?
Ee, yok şimdi bunlar aklıma geliyor.
Bu haftalık bizden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.